İpek hoş geldin.
Hoş bulduk Zuhal Hanım.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Sağ ol canım. Hoş geldin.
Ercan bile keskin bakış sergiledi yani.
Sen şu bak bakayım. Kopya yok kimseden.
<laughs>
Kopya çekmek yok. Hoş geldin İpek'e.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz İpek Hanım.
Hoş bulduk. Nasılsın Serkan?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Teşekkür ederim.
Bir şey var ama.
Heyecanımı atmaya çalışıyorum.
Heyecanlısın.
Sende değil, Zuhal Hanım da böyle.
Evet.
Heyecanlıymış İpek.
Çok heyecanlıyım.
Peki.
Serkan'da hiçbir heyecan hissedemedim ama sanki. Hani bir talibim geliyor falan.
Serkan. Evet bak bir heyecan hissedemedim diyor sen.
Alıştım.
Alıştın.
Alıştın mı?
Ne dedin Hanife? Ne dedin?
O hiç belli olmaz.
Aa, İpek diyor hiç belli olmaz diyor.
Evet, öyle diyorum.
Şaşırtır, heyecanlandırırım diyor.
Olabilir.
Sen talibine sorular sorar mısın lütfen artık?
Nereden geliyorsunuz?
Evet. İstanbul'dan geliyorum.
Neresinden?
Mecidiyeköy.
Anladım. Kaç yaşındasınız?
yirmi bir yaşındayım.
yirmi bir.
Evet.
Okuyor musunuz? Çalışıyor musunuz?
Yok, makyözlük yapıyorum ben.
Makyöz.
Evet.
Aa ne güzel.
Anladım. Kaç kardeşsiniz?
Dört kardeşim ben. Evin en küçüğüyüm.
En küçüğü.
Evet.
Boyunuz kaç?
Boyum kaç?
E görürsün birazdan ya.
Evet, görürsün birazdan ya. Şu an bunu cevaplamasam. Önyargı yapmanı istemiyorum çünkü.
Evet.
Derken?
Yargılı ki.
Ya at- aşılabilir diye düşünüyorum.
Çok mu hızlı girmiş oldum ama ön yargılı zaten. Zaten olumsuz olacak. Olumsuz olacağını biliyoruz.
Nereden biliyorsun?
<laughs> Nereden biliyorsun?
E, sebebini de biliyoruz yani olumsuz olma sebebini. Birazdan göreceğiz zaten olumsuz olunca.
Tek birine bağlı kalamayabilir yani geçmişe dayalı olaylardan kaynak.
Ben öyle düşünmüyorum ama. Ben değil yani.
Öyle olmuş olsaydı.
Bence birçok insan öyle düşünmüyor.
Hanife sana ne oluyor bugün ya?
Evet Hanife.
Yani taliplere açık biri sonuç olarak.
Ne demek ne oluyor?
Sen de aynı şekilde, Serkan da aynı şekilde.
Bugün mü? Her gün aynı şey söylüyor. Bugün sana ne oluyor? Bugün bana her gün bir şey oldu falan yok.
Ben şu an bu cümleyi ilk defa kurdum. Bugün ne oluyor sana?
Hayır, her gün bana ya da bugün özellikle yok, bir şey olduğu yok ama olumsuz olacağını biliyorum.
Serkan, ben şu an talip olarak sana geldim. Benimle konuşmak istiyor musun?
Seninle konuşmak istiyor muyum?
Evet, benimle iletişime geçersen mutlu olurum.
Hmm.
Anladım. Hayvanları <laughs> seviyor musunuz?
Evet, severim. Küçüklüğümden beri hep köpek, kedi falan. Güvercin mesela.
Hah.
Evet.
Ne güvercini?
Abim de güvercin besliyor benim.
Aa, abisi de besliyormuş güvercin senin gibi.
Evet, ilginç yanı geldi zaten.
İlginç olan o mu geldi?
Evet, ilginç yani. Etrafımda hiç abim dışında böyle bir erkek tanımıyorum ben. O yüzden seni tanımak istiyorum.
Rastlamamıştın.
Yani beni de tanımıyorsun da şimdi <laughs> tanımak istiyorsun.
Tanımaya geldim.
Teşekkür ederim, hoş geldin.
Ee, bir erkeğin çalışmamasından ve kadınını çalıştırmasından rahatsız olurum demişsin.
Ye gün
Ha, çalıştırmamasından rahatsız olursun.
Çalıştırmamasından rahatsız olurum. Evet, rahatsız olurum.
bizde öyle bir şey yok. Bizde bayan yatacak.
Efendim?
Açıkça. Yani Zuhal Hanım bakınca bayan çalışabilir yani.
Siz kimsiniz?
Ne olur?
Zuhal Hanım öyle bir baktı ki. Yani Zuhal Hanım da benim bir ablam annem yerinde.
Kızdım.
Ben gene ona saygımı hayatta bozmam.
Teşekkür ederim. Ne demek artık kadın da erkek de çalışacak Serkancığım, böyle bir şey yok.
Ne yapacak peki?
Hayat zor, hayat müşterek, geçim zor.
Evet.
Emrah Bey'in de dediği gibi gelir bizim spor salonunda kasada oturur.
Aa, evet, biraz kilo aldırabilirsin bana. Güzel olur.
Ne yapabilirim?
Kilo aldırabilirsin bana diyor. Zayıf mısın diye. Kilo mu al diyorlar sana.
Yok, değil ama olabilir. Daha fit bir görünümde olabilirim.
Daha fit oluyor.
Serkan nasıl öyleyse ben de onun yanına eşlik edebilirim.
Yani sporla protein karbonhidratla merak etme.
Altta kalmam yani. Efendim?
Sporla diyorum protein karbonhidrat, bir de annemin boşnak börekleri.
Abartıyı seviyorum derken bu sıradan olmayı sevmemekle ilgili gibi de bir şey söylemişsin.
Evet, sıradan olmayı sevmiyorum ama abartıyı seviyorum. Yani herkesin sevdiğini sevmiyorum diyemem ama e, arada böyle farklı görüşlerim oluyor. Farklı, evet, severim.
Lüks de seviyormuşsun. Lüksü seviyorsun.
O yüzden çalışmam gerekiyor benim.
Ha.
Hepsini sana yıkarsam olmaz. Ha, öderim yaparım diyorsan olur, çalışmayayım. Hep beraber bu lüksü yaşayalım.
İflas ettirecek bizi.
O yüzden ben sana kolaylık sağlıyorum işte. Çalışacağım diyorum ben de.
Yükün bir kısmını ben alayım diyor çalışarak.
Evet.
Neyse sıkıntı yok.
Peki. Açalım mı Serkan?
Olur açalım.
Peki açalım efendim paravanı buyursunlar.
Ömrüm mabedimdir ömrüm, al senindir gördüm. Gözümü ilk açışımla döndüm, dolaştım ellerine başım. Nasıl hasret dizlerine aşkım. Sakın sen kuşlara uyma. Sen kuşları sevdin o, sen de gider miydin o? Sen hala kuşlara hayran.
Saçlar kendi saçı mı?
Evet. Kendi rengi, kendi uzunluğu.
Bir şey söyleyeceğim.
Çok güzel ama saçları.
Teşekkür ederim.
Postiş falan değil değil mi?
Harika vallahi.
Yok, pozitif değil. <laughs> Bak öylesine.
Hanımefendiyi ben bir yerden çıkaracağım ama.
Öyle mi?
Gerçekten bilmiyorum. Çok tanıdık geliyor siması.
Tanıdık mı geldi Sima'ya?
Aynen.
Bilmem, olabilir. Önyargılı davranma bence.
Anladım.
Kararın konusunda diyorum.
Ne?
Bütün olumsuzlukları kenara at. Mesela farklılığı seviyorum diyorum ya. Mesela olumsuz diyebilirsin. Ya da olumlu diyebilirsin. Ama olumlu de. Olumsuz deme. Düşün. Boyum bir altmış bu arada.
Hanife ne oldu?
Bir şey olmaz.
İçin içini iyi ya.
<laughs> Hayır, ne münasebet.
Gel biz bir çaya çıkalım ya.
Kimin alıyor canı?
Çay gelsin, çay gelsin.
Aslan olsun fincanı.
Çay gelsin, çay gelsin.